Evet, otuz birinci soru bir permütasyon sorusu arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki kümesinin elemanları ile üç basamaklı rakamlarından en az biri iki olan. Şimdi rakamlarından en az biri iki olan demek iki A B olabilir, iki iki A olabilir, iki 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 olabilir. Şimdi bu üç durum hesaplamaktansa tamamından ne yapıyorum? Hiç iki olmayan durumu e, çıkartıyorum. Şimdi tamamı nedir? bir, iki, üç tane sayım var. Sonuçta rakamları farklı dememiş. beş çarpı beş çarpı beşten ne yapıyorum? Eksi. E, ikinci durum hiç ikinin olmadığını düşünürsek yine e, nedir? Rakamları farklı değil. dört çarpı dört çarpı dört. dört tane rakam kaldı. yüz yirmi beşten e, altmış dördü çıkartırsak geriye ne kalır arkadaşlar? altmış bir kalır. Doğru cevap Denizli. Şimdi otuz ikinci soruda A noktasında bulunan bir hareketli sağ ve yukarı giderek en kısa yoldan B'ye ulaşacaktır. C'den geçmeme olasılığı nedir? Burada da benzer bir yöntem yapıyorum. Tamamından C'den geçtiği durumu ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Olasılıkların tamamı nedir? bir eksi. Şimdi C'den geçme olasılığını bulacağız. Bu olasılığı bulmak için önce tüm durumları bulmam lazım. Tüm durumlar arkadaşlar A'dan B'ye kaç farklı yoldan gidebilirim? Şimdi burada ne yapıyorduk bu tür sorularda? A'dan e, B'ye gitmek için bir, iki, üç, dört defa sağ, üç defa yukarı gitmem lazım. bir, iki, üç, dört sağ, üç yukarı. Şimdi yedi tane harf kullanarak kaç tane sayı yazabilirim? yedi faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı üç faktöriyelden otuz beş farklı durum ne yapabilirim? Yazabilirim. Biz C'den geçtiğimiz durumları bulalım şimdi. Tümünü bulduk. C'den geçmek için A'dan C'ye gideceğiz. Oradan da nereye gideceğiz? B'ye. Şimdi A'dan C'ye bakın üç defa sağa gitmem lazım. A'dan C'ye gitmek için bir defa yukarı. Sağ, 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 yukarı. Bu da ne yapar? dört faktöriyel bölü üç faktöriyel yapar. C'den B'ye gitmek için bir defa sağ, iki defa yukarı gitmem lazım. O zaman sağ, yukarı, yukarı gibi düşünürsek bunu da. Bu da üç faktöriyel bölü iki faktöriyel olur. Tekrarlı permütasyon. Bunları çarparsak da burada kaç durum varmış? on iki. O zaman C'den geçme olasılığım on iki bölü otuz beştir. Çünkü tüm durumlar otuz beş. İstenen durum on iki. birden on iki bölü otuz beş çıkartırsak cevabımız yirmi üç bölü otuz beş çıkar. E, C'den geçmeme olasılığım. Bakın e, zor bir soru değil fakat uzun bir soru. Biraz dikkatli çözmek lazım.
otuz üçte bir karmaşık soyu, karmaşık sayı sorusu var. Ne yaptık? E, şimdi f'in içinde böyle bir ifade soruyor. Şimdi bu ifade çok uzun bir ifade arkadaşlar. O yüzden önce bunu biraz seyretmek lazım. Nasıl yapacağız? bir eksi i bölü bir artı i'ye bir inceleyelim. Ne yapıyorduk böyle ifadelerde? Bunu bir eksi i ile çarpıyorduk. Bunu bir eksi i ile çarparsak yukarısı ne olur? bir eksi i'nin karesi bölü bir eksi i, bir artı i eşlenikleri çarparsak birin karesi artı birin karesinden ne yapıyor yukarısı? iki. bir eksi i'nin karesi ne yapıyor? Eksi iki i. Eksi iki i bölü iki. O da eşittir nedir? Eksi i. Şimdi bulduğumuz eksi i'yi getirip e, istenen ifade yerine yazarsak, yani sonuç olarak soru bize ne sormuş oldu? F eksi i. Bunu yerine yazıyorum. F eksi i eşittir eksi i'nin onuncu kuvveti çarpı artı i'nin eksi i'nin beşinci kuvveti artı bir. İ'nin kuvvetlerini nasıl buluyorduk? onu dörde bölüyorduk. onu dörde bölersek kaç yapıyor? iki. İ kare ne yapar? Eksi bir artı i'nin beşinci kuvveti. Eksinin beşinci kuvveti eksi kaldı. İ'nin beşinci kuvveti. beşi dörde böldük, bir kaldı. Yani i artı bir. Cevabımız ne oldu? Ee, eksi i oldu. Yani Adana. otuz dörtte de karmaşık sayıyı e, verilen bir ifadeyi karmaşık düzlemde gösterip o bölgeyi bulmamız lazım. Şimdi z eşittir x artı i'ye. O zaman arkadaşlar z'nin eşleniği ne oluyordu? X eksi i'y oluyordu. Şimdi bakın R Z diyor. Yani z'nin reel kısmı nedir? X. Yani denklemi yazacağız burada. iki x. Eşleniğinin de imajiner kısmı lazım. O da eksi y. Yani eksi üç y artı on iki büyük eşittir sıfır. Şimdi böyle bir eşitsizliği e, koordinat sisteminde göstermek için ne yapıyorduk? Doğruyu çizmemiz lazım. Şimdi x diyelim, y diyelim. X'e sıfır verirsem, x'e sıfır veriyorum. Y kaç oluyor? dört. Bakıyorum. Y ekseni dörtte kesmesi lazım. A şıkkı olur, B şıkkı olur. C şıkkı eksi altıda kesmiş olmaz. Eksi dörtte kesmiş olmaz. Eksi dörtte kesmiş olmaz. Şimdi aynı şekilde y'ye sıfır verirsem, y'ye sıfır verirsem x eksenini de eksi altıda kesmesi lazım. B şıkkı da gitti. Bakın sadece bunlar yetti. Doğru cevabım Adana. Evet arkadaşlar, otuz beşinci soru bir karmaşık sayı sorusu. Şimdi bu karmaşık sayıyı önce e, yani kök alma sorusu, karmaşık sayılarda kök alma sorusu. Önce ne yapmak lazım? E, kutupsal olarak yazmak lazım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir, bir iki sıkıntımız var. Nedir? Kutupsal olması için buranın kosinüs, buranın sinüs olması lazım. Önce bu problemim var. Bu problemi çözmek için ne yapıyoruz? Çok basit trigonometri bilgilerimizi hatırlayalım.
doksandan çıkartıyoruz. E, sinüs otuz üç. doksandan otuz üç çıkartırsak bu kosinüs neye eşittir? elli yediye. Eksi aynı şeyi sinüs için de yaparsak i sinüs elli yedi. Şimdi z küpü bulduk. Hala bir sıkıntım var yalnız. Hala olayı çözemedik. Niye? Aradaki işaretin ne olması lazımdı? Artı olması lazımdı. Bizde eksi var. Hala kutupsal değil. Şimdi o zaman şuna bakıyorum. Kosinüsün artı, sinüsün eksi olduğu. Çünkü sinüsün önünde ne var? Eksi var. Bölge neresidir? Dördüncü bölgedir. Bunu dördüncü bölgeye çevirmek için ne yapıyorum? üç yüz altmıştan çıkartıyorum. Z küp eşittir. E, kosinüs üç yüz altmış eksi elli yedi artı i sinüs üç yüz altmış eksi elli yedi. Şimdi z küp eşittir. Cis üç yüz üç oldu. Z küp eşittir. Cis üç yüz üç oldu. Şimdi bundan sonraki adımımız nedir? Z küpü bulduk. Z'yi bulmamız lazım. Bunun için de kök alacağız. Z küp eşittir cis üç yüz üç. Şimdi her iki tarafın küp kökünü alıyorum. Kök alırken tabii şuna bakıyoruz. Birinci kök, kökün derecesi kaçsa o kadar kökümüz çıkması lazım. Yani Z bir diyelim birinci köke. Nedir? Cis açıyı direkt üç yüz üçü üçe bölersek yüz bir. Diğer kökleri bulmak için şimdi tam açımız üç yüz altmış dereceydi. Onu üçe bölersek kaç yapıyor? yüz yirmi. Her bir köke kaç ekliyoruz? yüz yirmi. Yani Z ikiyi bulmak için cis yüz bire yüz yirmi eklersek ne oldu? iki yüz yirmi bir. Z üçü bulmak için ne yapacağım? Aynı şekilde Z ikiye yüz yirmi derece ekleyeceğim. O da ne yapar? Cis üç yüz kırk bir yapar. Yani doğru cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. otuz altıncı sorumuz logaritma, fonksiyon artı bir logaritma ile beraber fonksiyon sorusu. Şimdi bize neyi vermiş? Değer kümesini vermiş. Fonksiyonun değer kümesi belli, tanım kümesi hangisi olabilir diye soruyor. Dikkat edin. Şimdi biz değer kümesini görüntü kümesi gibi işlem yapalım. Yani logaritma bir bölü üç tabanında x eksi iki ne olsun? bir ile sıfır arasında olsun. Değil, öz, özür dilerim, düzeltiyorum. Ee, neymiş aralıklarımız? Ee, eksi bir ile sıfır arasında olsun. Şimdi logaritmalı eşitlikleri nasıl çözüyorduk? bir bölü üçü buraya atmamız lazım. Bunları karşı tarafa atıyorum ama bir bölü üç basit kesir olduğum için attığımda ne olacak? Ee, eşitsizlik yön değiştirecek. Bunu buraya atarsak bir bölü üçün eksi birinci kuvveti bir bölü üçün eksi birinci kuvveti büyük eşittir bakın. X eksi iki büyük eşittir bir bölü üçün sıfırıncı kuvvetine. bir bölü üçün eksi birinci kuvveti üç yaptı. Büyük eşittir. X eksi iki büyük eşittir bir. Yani x ne oldu? üç ile beş arasında çıktı. Bakın bu en geniş kümeyi buldum ben. Dolayısıyla e, bu benim aradığım A kümesi en geniş beş ile üç arası olabilir veya bunun içinde bir şey olması lazım. Şıklarda bakıyorum. Bu üç ile beş arasında olan bir tek ne var? dört beş aralığı var. Yani cevabımız Ceyhan. otuz yedinci soruda yine logaritma. Çok tipik cinsinden yazın tarzı bir soru. Logaritma üç tabanında ikiyi soruyor. Logaritma üç tabanında iki. Genelde bakın soruda ne vermiş bize? iki tabanında x'e a vermiş, x tabanında üçü b vermiş. Yani ikisinde de ne ortak? X ortak. Bu ortak x'i kurtarmak, kullanmak için verilen ifadeyi x tabanında yazıyorum. Yani logaritma x tabanında iki bölü logaritma x tabanında üç. Şimdi e, buraya dikkat edin. Logaritma x tabanında iki. Ben iki tabanında x'in a olduğunu biliyorum. O zaman x tabanında iki ne olur? bir bölü a bölü logaritma üç tabanında x de zaten b vermiş. B. O zaman cevabımız bir bölü a çarpı b oldu Denizli. otuz sekizinci sorumuz logaritmalı bir eşitsizlik sorusu. Burada iki adımda çözmemiz lazım bu soruyu. Birinci adım logaritmaları ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Geriye ne kalıyor? Birinci eşitsizliğim kalıyor. Yani x kare eksi x büyük eşittir x artı üç. Birincisi bu. İkincisi logaritmaların bu eşitsizliklerin sağlanması için logaritmaların tanımlı olması lazım. Logaritmanın tanımlı olma şartı neydi? X kare eksi x'in sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Birinci logaritmanın içi x artı üçün olması gerekiyordu. Sıfırdan büyük olması gerekiyordu. İkinci logaritmanın içi. Şimdi bu üç tane eşitsizliğim var. Bunlar sistem olarak çözeceğiz tabii ki bunları. Düzenleyelim. X kare eksi iki x eksi üç büyük eşittir sıfır. X parantezinde x eksi bir büyük eşit büyüktür sıfır. X artı üç büyüktür sıfır. Bunun köklerini buluyoruz şimdi. Birinci eşitsizliğimin kökleri nedir? üçe eksi bir. İkinci eşitsizliğimin kökü sıfıra bir. En son eşitsizliğimin kökü nedir? Eksi üç. Şimdi bunların tablosunu çizelim.
En küçük köküm eksi üç. Eksi üçten başlıyorum. Daha sonra ne var? Eksi bir var. sıfır var. bir var. üç var. Bunların her biri için birer tane çizgi çektik. üç tane eşitsizliğim olduğu için sistemi kaça bölüyorum? üçe bölüyorum. En üstteki eşitsizliğimin kökleri eksi bir ve üç. Orada eşitlik olduğu için kökleri dahil ettim. Daha sonra sıfır ile bir. Aradaki en sondakinin kökü de eksi üç. Şimdi en üstte neyle başlıyoruz? Artı ile başlıyoruz. Çünkü işaret artı, artı, eksi, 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 artı, artı. Ortadaki eşitsizlikte bakın yine işaretim artı olduğu için orada da artı ile başladım. Artı, artı, eksi, artı, artı, artı. En alttaki işaret eşitsizlikte de artıyla başladım. Bize ne lazım arkadaşlar? Üçünün de sıfırdan büyük olduğu yer lazım. Yani eksi üç ile bir arası üçten büyük olan sayılar. İş, renkler de çok güzel oldu bu arada. Sarı, kırmızı. Ee, neyse. Şimdi bize ne diyor? Bu eşitsizlikleri, eşitsizliği sağlayan birbirinden farklı üç tam sayının toplamı en az kaçtır? Yani en küçük üç tane tam sayı seçeceğiz. Bu arada eksi iki ile eksi biri alabiliriz. Şurada da üçü alabiliriz. Eşitlikler olduğu için üçü alabiliyorum. Bunları da toplarsam sonucum kaç çıkıyor? sıfır. Yani doğru cevap Bursa. otuz dokuzuncu soru bir e, A kitapçığı otuz dokuzuncu soru bir e, dizi sorusu arkadaşlar. İlk otuz sekiz terimin toplamını soruyor. Şimdi bunu tabi bulmak için önce başlayalım. Baştan birkaç tane terim yazıp toplayıp herhangi bir kural bulmaya çalışabiliriz. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı nokta nokta yazıyorum. Niye hocam altı tane yazdınız derseniz, şimdi üçerli üçerli tanımladığı için şimdi iki tane yazıp aralarında bir bağıntı bulmaya çalışacağım. Şimdi A bir birinci terim bulmak için e, en ortadakinde bakıyorum. Çünkü üçe bölümünden kalan bir olması lazım diyor. bir eksi birden kaç oldu A bir? sıfır. A iki ikinciyi bulmak için bakın en sondakinde bakıyorum. iki yazarsak direkt n'in yerine yazın diyor. iki. A üç de ne yapın diyor? üçe tam bölünüyorsa eksi bir yazın diyor. Burası da kaç oldu? Eksi bir. Aynı devam ediyorum. Bakın bu ilk üçünün toplamı kaç oldu? bir oldu. Aklımızda tutalım bunu. A dört. Dördüncü yine en üsttekinde bakmam lazım. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Şu ortadakine bakmam lazım. Çünkü üçe bölündüğünde bir kalanını veriyor. dört yazarsak bir eksi dörtten eksi üç. A beş ne oldu? beş yazarsak yine en sondakinde bakmam lazım. beş. A altı ne oldu? üçe tam bölündüğü için eksi bir. Bakın bunların toplamı da ne oldu yine? bir oldu. Bizim sanırım bulmamız gereken şey buydu. Şimdi burada tabii şuna dikkat edeceğim. otuz sekiz tane terim var. Üçer üçer gittiği zaman otuz altıya kadar benim kuralım yer. Ama otuz altıdan sonra ne oluyor? iki tanesi kalıyor. A otuz yedi, ve A otuz sekiz. Şimdi buraya kadar bundan sonraki üç terimin de aynı şekilde toplamları bir olacak. Önemli olan burada kaç tane bir olduğunu bulmamız lazım. Şimdi otuz altıya kadar otuz altıyı üçe bölersek on iki tane üçlü var. Demek ki on iki tane bir var. on iki çarpı bir artı otuz yedinci terimi ne yapmam lazım? üçe bölündüğünde bir kalanını verdiği için e, ortadakini de yazmam lazım. bir eksi otuz yedi. otuz sekizinciyi de en sonda yazmam lazım. Nedir? otuz sekiz. Toplarsak hepsini kaç yaptı? Ee, eksi iki, eksi otuz altı, iki, on dört. Yani doğru cevap Edirne. Evet, kırkıncı soruda da bir geometrik seri sorusu var. Geometrik serinin e, toplamını bir hatırlatmak istiyorum. Yani geometrik seriyi bir hatırlatmak istiyorum. Nedir? Çünkü geçen seneden bunu hatırlamamız lazımdı. N eşittir birden sonsuza. E, A bir çarpı R üzeri N. Geometrik serimiz bu. Bunun toplamı A bir çarpı bir bölü bir eksi R'dir. Burada olayımız R'mizin ne olması lazım? sıfır ile bir arasında olması lazım. Buna dikkat edin. Yani bize bu, bu toplamı bulmak için ne lazım? A bir lazım ve R lazım. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bize soruda bir okuyalım neler vermiş. Şimdi diyor ki ilk üçgenin çevresi altmış santim. Yani bir kenarı ne kadar oluyor o zaman çevresi altmış santimse bir kenarı yirmi santim oluyor. İkinci üçgen diyor ki çevresi kırk santim. kırkı üçe bölersek bir kenar kırk bölü üç santim. Böyle gidiyor. İki tanesi yeter bize. O zaman A birimiz nedir? Birinci üçgenin alanıdır. Çünkü bize soruda üçgenlerin alanları toplamını soruyor. Dolayısıyla A bir nedir? Eşkenar üçgenin alanı neydi? A kare kök üç bölü dörttü. O zaman yirminin karesi çarpı kök üç bölü dört. O da eşittir dört yüz bölü dörtten yüz kök üç. A ikiye bakalım. A iki de R'yi bulmak için lazım bize. kırk bölü üçün karesi kök üç bölü dört. kırkın karesi bin altı yüz dörde böldük dört yüz. üçün karesi dokuz. dört yüz bölü dokuz kök üç. Şimdi A birimiz belli. R'yi bulmak için de ne yapacağım? A ikiyi A bire böleceğim. O da eşittir dört yüz bölü dokuz kök üç bölü yüz kök üç. O da eşittir dört yüz bölü dokuz kök üç bölü yüz kök üç. Buradan ne oldu arkadaşlar bu? dört yüz yüz kök üçler gitti. dört bölü dokuz çıktı R'mizde. R'yi de bulduk dört bölü dokuz. A biri bulduk. R'yi bulduk. Formülde yerine yazalım. A bir bölü bir eksi R. O da eşittir. yüz kök üç bölü bir eksi dört bölü dokuz. O da eşittir. yüz kök üç bölü beş bölü dokuz yani yüz seksen kök üç çıktı. Doğru cevabımız Adana.